Çok güzel, ben çok sevdim.
Senin kapını, kapıya gelmişsen kapını milletine açarsın ya Düzgün Baba.
Diyorlar canım canım.
Şimdi ben rüyada geldim, Düzgün Baba'da çıktım. Her taraf ışkın oluyor. Her taraf lambalar yanıyor, her taraf ışıktır. Ben baktım Düzgün Baba geldi. Geldi efendim, böyle yaklaştı ki ben Düzgün Baba dedim, yanımda gel, yanıma gel, aramızda kayalık var. Ben o kayayı çevirdim ki önüne gidem, önü kesem, baktım kayalığa çıktı. Ona yakın yerinde efendim güneş nasıl doğuyor? Güneş doğdu. Efendim bal geldi. Ben o balı emdim. Ben dedim ya Düzgün Baba, sen bu balı emmişsin, ben de ölüm. Onun cemalına şükür. Düzgün Baba her daim bizim yanındadır. Hiç ki benim kalbimiz olsun, iyi olsun, milletimizi sevmek, milletimize hakaret etmeyek, milletimize kötülük yapmayak. Kılıçdaroğlu'na yardımcı olak, dua edek. Düzgün Baba Kılıçdaroğlu çıkarsın, bizim çoluk çocuk gençlerimiz kurtulsun. Bacım olasın. Eğer ki bu sefer bunun elinde kaldı mı Türkiye gitti. 70 sene önce, 70 sene önce Kılıçdaroğlu'nun amcası geldi bizim köye. Geldi, amcam dedi ki, Seydese dedi, bana kitap indir. Kitap indirdi, dedi Seyit Süleyman sen falan sene falan gün ölürsün. Kendine gelirsin, 3 gün kalırsın hem ölürsün. Dedi Şegan vilat olur. Dedi Şegan vilat olur. Dedi pir rayverler kalmaz. İtikat iman kalmaz.
Kalmaz.
Üç sefer dedi hey vah hey, hey vah hey dedik, ne oldu dedi. Dedi bir adam Türkiye'nin başına gelir, Türkiye'yi getir uçurma. Ya kurtula ya kurtulmaya, ya kurtula ya kurtulmaya. Bak başımıza gelmiş, daha neler bir görürüz. Bu sefer çıktıysa karardır. Bizi nereye sürgün eder, ne yapacak bize yapar. Ama bir de ona kapısına gelmiş Düzgün Baba'ya çağırıyor ki Kılıçdaroğlu efendim, Kılıçdaroğlu efendim ona şeysin altında bırakmasın, Kılıçdaroğlu çıkarsın. O kadar gençlerimiz içeride çürüyor. O kadar milletimiz içeride çürüyor. O kadar cezaevinde yıllarca milletimiz çürüyor. Düzgün Baba yardım ederse, Kılıçdaroğlu çıkarsa hepimiz kapısı, Kılıçdaroğlu kapısını açar. Efendim dünya düzene gelir, yine dünya düzenir. Onda himmetimiz ona kapısına gelmiş ki Kılıçdaroğlu çıkarsın. Efendim Düzgün Baba Kılıçdaroğlu çıkarsın ki millet efendim nefes alsın, millet rahat etsin, millet huzur bulsun. Anam olasın.
Kılavuzê Düzgün Baba, namuya Baba Kemal ya, inşallah Kemal de kazanır. İnşallah ki Kemal Kılıçdaroğlu kazanıyor.
Kazik versin ona.
Bu da Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu için yaktım. İnşallah kazanıyor inşallah.
İnşallah.
Başa geliyor inşallah.
Ya kemere bimbarek. Qomê ma amo îta minete kerda. Niyaz o, qirban o ardo îta hese meke. Ya Düzgün Baba. Ha ke murad wazena murad ci de, az wazena az ci de. Nequnê va qomê ma ra dûr bere. Kokumanê ma verê destonê keş meke. Ya Düzgün Baba. Ya roşta homete. Ya rave dar kemer de, bir de vergê yaban de, teyr tur de, dina alem de, der ciran de, çiyê ke mendik ma feqir de. Ya Xizir. Îyê ke şîyê Heqî ama î ko vîra nêkerdê. Hardo dewrê ci rê doseg bo, kemera ho balişna bo, vora orxana bo, orte gul nir de wena şêrê. Kam ke miletê ma rê, qomê ma rê nêqên keno, destonê ho ra biveno. Ma îtîqatê ma Düzgün Baba, îtîqatê ma vîn mebo. Hardo dewrês de, asmonê kewe de çiqa jar diyarê ma estê, pêrine rê qomê ma rê olvoz ve. Roza tenge de ci rê olvoz ve. Muzir Baba to ma der a, Gola Buyere ma der a, Jêle ma der a, Hênîyo Pîl ma der o, Dewrês Osman ma der o. Çiqa jar diyarê ma ma der ê, ma ho vîra meke. Na genconê ma murodê dîne bike. Wayîrê az ke, rizqê dîne kêm meke. Kam ke tenge der o, roza rinde ci rê nasib ke. Ya Düzgün Baba, to esta, ma ameyme îta sa beno, ma kî sa beme, to kî sa be. Bimane weşîye de. Ya Xizir. Ya Düzgün Baba, to esta.